Yine buradayız. Müsaade ederseniz kardeşlerim, gelenek olduğu üzere yoklamayla başlamak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz bunlar hep kaytarıyorlar. Süslü Süleyman çok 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 ayıp etti. Yüzündeki boyalar düşünce gerçek hali nasıl ortaya çıktı? Dur, bunları sonra konuşacağız. Şimdi yoklama zamanı. Derin Mehmet ameliyat olduğu için Bodrum'da hastanede. O yüzden dolayı centilmenlik gereği biz Akıncı kültüründen olduğumuz için pusu kültürü yapmayız onlar gibi. Sülü gibi, süslü sülü gibi. O yüzden dolayı kendisini bu hafta yoklama almayacağız. Bu sefer almayacağız. Lan maaşı namusu kadar olan gazeteciler geldiniz mi? Bir yere ayrılmayın. Şerefli gazeteciler baş tacı. Lan çakma solcular. Siz zaten meraklısınız, hiç ayrılmazsınız siz. Gıcık kapıyorsunuz ya bana, onun için hep gelirsiniz ulan siz. Tamam, şerefli olanlar baş tacı. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Çok keyifli bir gün geçireceğiz. Atmosferin değişikliğini görmüşsünüzdür. Türkiye'den kalabalık misafirlerimiz <laughs> geldi. O yüzden dolayı aslında ben Düşkün Abdülkadir'le Süslü Sülü'yü bekliyordum. Ama onlar gelmediler. Her zaman olduğu gibi yüce devletimizi işin içine karıştırdılar. O yüzden dolayı bir yer değişikliği yaptık. Belki önümüzdeki günlerde bir yer değişikliği daha yapmayı düşünüyoruz. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Bir de bana diyorlar ki ya sen işte halka oynuyorsun. Okuyorum böyle şey yapıyorum. Lan kime oynayayım da? Kime oynayacağım? Aslında siz bilmiyorsunuz. Vallahi patron olan sizsiniz. Mesela kanunlar var ya, siz milletvekillerini seçiyorsunuz. Milletvekilleri kanunları yazıyor. Ondan sonra o kanunlarla da insanlar bir şekilde yönetim uygulanıyor. Yani piramidin en üstünde sizsiniz. Ben dünyanın neresine gittiysem hep böyleydi. Ama bir tek bizim ülkemizde böyle değil. Bizim insanımız kendisini hep böyle şey gibi hissediyor. Ama inanın patron sizsiniz. Ben de ne yapayım <laughs> dedim, patrona gideyim. Çünkü kanunlar onların seçtiğiyle yazılıyorsa kanunlardan daha güçlü olan halk. O yüzden size anlatıyorum kardeşim. Yoksa böyle kamera karşısında zaman geçirmeyi çok sevdiğim için vallahi değil, billahi değil.
Bir de ya bize o kadar arkadaşlar diyorlar ki ya çok büyük paralar veriyorlar. İşte bir anlaşma yapılınca lan dedim bırakın oğlum, ondan sonra diyecekler adam yoluna çıkmış. Paranın peşinde anlatıyor duruyor. Ya biz bu kadar centilmence yaklaşıyoruz. Bazı arkadaşlar bahisler düzenlemişler. Lan benim üstümden yol bulmaya çalışıyorsunuz. Ayıp ya. Yok ceketle mi gömlekle mi? Bak terse yatırdım. Bahisler kapandı. Benim sırtımdan çok para kazandılar. Artık işi uyandım. Hiçbirinize yol buldurmam üstümden. Kıymetli kardeşlerim, tabii bu işin makarası bugün çok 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 ama çok ciddi konular bölümüne giriş yapmaya başlayacağız. Bu şahsımla ilgili sizin bana olan, bazılarınızın bana olan inancını sarsmak için şeyler yayıyorlar. Dokunulmazlık almak için milletvekili olacakmışım veya finans yapıp parti kuracakmışım. Böyle saçma şeyler. Kardeşlerim, söz namus. Sizlerin huzurunda söz veriyorum. Yaşadığım sürece ne bir partiden <laughs> milletvekili olacağım, ne bir parti kuracağım ve de ne de bir spor kulübü başkanı olacağım, ne bir vakıf başkanı olacağım. Geldik böyle, gideceğiz gene böyle. Ünvan yok. Tek bir isteğimiz var, var olduğumuz sürece Turan ülkesi için, Birleşik Türk Devletleri için mücadele edeceğiz. Vallahi de başaracağız, billahi de başaracağız. Bir de bana şey diyorlar, ya sen bu kadar böyle okumuşsun, devleti nasıl kutsallaştırıyorsun? Önümüzdeki bölümlerde onu da anlatacağım. Yani ilerleyen dakikalarda onu da anlatacağım. Bir de şey diyorlar, ya sen Turan diyorsun, faşistsin. Sultan Galiyev, sosyalist Turan. Düşüncesini okudunuz mu? Ya bir at gözlüğünüz var, bakıyorsunuz, dünyayı görmüyorsunuz. Dünya yenileniyor, dünya değişiyor. Bu sebeple birilerine yem olmamak için güçlü olmak lazım. Neyse bunlara biz değineceğiz. Kardeşlerim, bunun sözünü verdik. Sülü! Duydun mu? Milletvekilliği için yapmıyorum. Bir de sokağa çıkıp milleti sokağa döküp ben ortalığı karıştırmak için. Kardeşlerim, size şunu söylüyorum. Benim düşüncelerime, fikrime değer verenlere, serdengeçtilere, vatan fedailerine, vatanın delilerine söylüyorum. Eğer ki kim size sokağa çıkıp burayı yağmalayalım, buraya yağmalayalım derse inanın o haindir. Bir gün ben size bu şekilde dersem sokağa çıkın yağmalayın, bilin ki benim ufak kızımın başına silah dayamışlardır. O yüzden size ben bunu söylüyorumdur, ona dayanamadığım için.
Sülü, gördün mü bak, bunu da söyledik, artık bloke oldu bu da. Başka? Ya bunlar insan değil ya. Darbe için zemin hazırlıyormuşuz. Ben bunları ondan yapıyormuşum. Kardeşlerim, değerli kardeşlerim. Namus sahibi olan herkes eğer bir gün darbe olursa, buna kalkışanlar olursa, evde çocuğunu bakmak zorunda olanlar hariç bütün herkes, ama bütün herkes sokağa çıkmayla, darbeye direnmeyle mükelleftir. Sülü, senin aparatlar tek tek gidiyor bak. Eğer ki bir gün darbe olursa ben size dersem kardeşlerim sokağa çıkın, darbeye destek verin. Anlayın ki ufak kızımın kafasına silah dayadılar. Ben o yüzden dolayı bunu diyorum. Ben desem bile çıkmayın kardeşlerim. Namuslu adam ülkesine yapılan darbeye karşı durur. Ya siz patronsunuz. Bu anlattıklarımdan kafanıza yatmayanlar olursa ya bu işlerde gereken ilgi gösterilmedi, namus üzere davranılmadı, şeref üzere davranılmadı derseniz sandık geldiğinde siz zaten belirleyensiniz.